Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Uzun zamandır video atmıyorum. Bugün bir duyuru gibi bir şey olacak. Arkadaşlar, videolar beğeniliyor ama abone olunmuyor. Şimdi işte mesela benimdir video şey analizlere girdim. Bak. 17 gün içinde 12.000 izlenme almış. 51 gün içinde de 1715 görüntüleme almış. Gördüğünüz gibi şurada gözüküyor. Burada gözüküyor gördüğünüz gibi. O yüzden lütfen izliyorsanız kanalımı abone olup like atmayı unutmayın videolarıma. En sonki videolarımı 3 hafta önce atmışım. Arkadaşlar, sadece Survivor'da istiyorsanız yani like atıp kanalıma abone olun. Arkadaşlar, bu arada videolarda Çınar'ın gelmesini istiyorsanız, biliyorsunuz benim arkadaşım Çınar var. O Çınar'ın gelmesini istiyorsanız şey yapın, abone olun ve şey yapın, like atın. Birçoğu videom var gördüğünüz gibi kanalda. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yani bir yıldır YouTube'dayım. Ancak abonem 29. Bence gayet de iyi. Ve arkadaşlar, size bir duyurum var. Neydi lan? Bir dakika. Çınar'ın kanalının adını unuttum, o yüzden maalesef ilk şeyini yazıyorum. Çıkar. Bakın. En son 2 ay önce atmış. Ve hala 23. Biliyorsunuz beni ilk takip edenler bilir. Bak, 0 aboneydim. Çok Çınar'la çok videom abone kasmak için çok video şey yapardım. Ama abonem çok zor artardı. Çınar'ı da zorlanarak geçtim ama geçtim. Önce izlenmesini geçtim, sonra abonesini geçtim. Gayet de iyi ilerliyoruz inşallah. Da 100 aboneye doğru gideceğiz. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.